Merhaba arkadaşlar. Burada gördükleriniz halı güveleri, yün güveleri olarak da biliniyorlar. Gördüğünüz larvalar özellikle yere serili halı bulunan mekanlarda, toplantı salonlarında, kreşlerde, huzur evlerinde, otellerde halıların bağlantı noktalarında, özellikle masa, sandalye gibi malzemelerin yerle temas ettiği noktalarda, halıların ezildiği noktalarda görebileceğiniz bir canlı. Üzerinde setalar var çok sayıda. Kıllar, kıl benzeri yapılar görüyorsunuz. Şurada mikroskopta şu anda bakıyoruz. Burada da size daha büyütülmüş halini gösteriyorum.